Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte Survival serimizin bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı hiç değil, yedinci bölümüyle devam ediyoruz. Evet, sayıları sayarken birazcık yoruldum. <laughs> Evet, şimdi bakın. Bir tane at buldum sonunda bak. dört kalpli manyak bir at bak bak. Fena zıplıyor bak. Evet arkadaşlar bak, ben bu coinleri birazcık, inekleri falan hepsini çoğalttım. Biraz fazla ses çıkartıyorlar. Çok bağırıyorlar. Bir de bu altın seti nereden buldun lan dümbük diyecek olursanız bir tane şeyden, adını onun, zombi farmı vardı, tamam mı? Ben oraya şeyini de aldım. Koordinatını da aldım. Oraya gideceğiz. Sonra oradan kendimize bir e, mob spawner yeri yapacağız. E, ondan önce kendimize bir tane ip yapmamız gerek. Evet, ipimizi yaptık hemen. Şimdi bu iple atçığımızı ne yapacağız? Gel at, at. Buna da bir isim bulalım. Onu buraya tıklayacağız. Atçık sen bundan sonra burada takılacaksın. Evet, şimdi bu bölümde ne yapacağız? Kendimize bir şeker farmı yapacağız, tamam mı? Sınırsız bir şeker farmı yapacağız. Belki kaktüs farmı da yapabiliriz. Çünkü şey, ben artık köylülerle bir ticaret yapmayı düşünüyorum. O yüzden köylüleri buraya falan getireceğim işte. Onlardan kendime bir köy kuracağım. Onlarla ticarete atılacağız, atılacağız. Öyle. Şeker kamışını da onlarla ticaret yapabilmek için şimdi bize şey lazım. Ee, adı ne onun? Kitap. Büyülü kitap lazım. Büyülü kitapları da o şeyler veriyor. Kitapçılar veriyor da. Onlar da şey, ee, şey istiyor. Kağıt veya şeker kamışı. Evet, şimdi atımızla gidelim şöyle bir. Nereye gidelim böyle dağ, bayır, kanyon falan. Allah ne verdiyse. Bize bir şey lazım. Ee, çöl biyomu lazım. Kaktüs lazım. Kaktüs de lazım. Kaktüs farmı da yapacağız. <laughs> Her şeyi yapacağız bu bölümde. Aman. Diğer bölüm daha bomba gibi olacak. Çünkü bize köylüler olacak. Kendimize köy farmı yapacağız. Kendi köyümüzü kuracağız oğlum. Çok heyecanlı. O zaman şuraya gidelim. Şurada bir şeker kamışları gördüm. O zaman çöl biyomu falan bulduğumda tekrar devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar. Bulamadık. <laughs> Başaramadık bir tık. Ve şey, kaktüs bulamadığımız için ondan vazgeçtim. Şimdi şeylerimizi yapalım. Şeker kamış farmımızı. Şu şeyi de şuraya koyalım. Ondan önce şu şeyi tam şuraya bir koyalım. Bize kemik tozu lazım. Bize kırmızı boya ihtiyacımız var. Hatta kırmızı yüne de olabilir. Kırmızı yün olsa daha iyi. Kafamda güzel bir plan var. Onu ilerleyen bölümlerde gerçekleştireceğim. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle yaparak tamam. on sekiz tane fazla oldu ama olsun. Yapacak <laughs> bir şey olmaz. Neyse, ben onlara kırmızı boya yapacaktım da olmadı. Bari şunları boyayalım. Bunlar kırmızı yün olsun.
Koyunlar, koyunlar, kırmızı koyunlar. Her yerdeler. Bakalım bu yün farmımız ne durumda? yirmi üç tane burada var. otuz sekiz tane de burada var. Tamam. En kötü bunları boyarız. Bir şey olmaz. O zaman tamam. Şunu hemen şöyle bir koyalım. Bu çiçekler yolda buldum. <laughs> Yolda bulduğumlarımı da aldım. Bir yemek sorunu var bizde ya. Bir yemek sorunumuz var. Yumurtalar var. Tamam şimdi bize gerekli olan piston. Ee, ondan sonra ray, ee, hunili vagon. Ondan sonra neye ihtiyacımız var başka? Bir de gözlemciye falan ihtiyacımız var. Yani çok şeye ihtiyacımız var resmen. Cidden kırık taşımız yok mu ya? Bizim, bizim kırık taşımız yok mu? Bakalım hemen nasıl yapılıyor bunlar. Ben çünkü ezbere bilmiyorum nasıl yapıldığını. Öncelikle bize bir tane huni lazımmış. Hunili vagon. Evet arkadaşlar, şimdi fakirlikten taş kazmaya geldik. Allah ha, bir bu eksikti. Bir kazmamız kırılmamıştı, o da oldu. Ha, şöyle bir yukarı çıkalım. Ben yukarı çıkarken siz de bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman ben taşları kazıyım. Tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi bize lazım olan şeyleri ben burada hemen yaptım. Oraları kestim ben. O kadar önemli değil. Bize gerekli olan şeyleri ben size şimdi söylerim. Ama sadece bir tane daha şey yapamadık. Adını onun gözlemci. O gözlemci bir tane daha yapmak için birazcık daha taşım ihtiyacımız var. Onu da yapalım. Tam on dört tane olması lazım. Çünkü yediye yedi olacak karşılıklı olarak. Öyle. Şimdi aynen yukarı çıkalım. Bu arada çamur nasıl yapıldığını öğrendim. Bakın. Şöyle şıp şık basıyorsun oluyormuş. Ben bir tane video görmüştüm. Çamurda şeker kamışları daha hızlı, daha çabuk büyüyormuş. Deneyelim hemen. Öğreneceğiz. Bunu da öğreneceğiz. Bize on dört tane lazım. Şöyle. on iki tane burada oldu. Orayı daha fazla kazmayalım kuyu. Bak burada varmış. Tamam. Şunu da al. Tamam, on altı tane oldu fazlası. Fazla mal göz çıkarmaz. Şöyle gidelim. Şunları tekrar yerine koyalım. Şunları aldım ben oraları yapmak için. Ne yapacaktık? Bir tane gözlemci. Evet tamam. Şimdi bir tane bizi gözetleyen bir tane gözlemci. Onu da yaptık. Kötü bir espriydi. Hakkınızı helal edin. <laughs> İki tane bir sandık.
Başka bir şeye ihtiyaç yok. Şimdi gidelim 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 gidelim. Nereye yapalım? Bence şurası iyi bak. Bu ağaç kestim ben. Burası güzel. Şimdi bize yedi yedilik bir yer olması lazım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki. Tamam, zaten saymaya gerek yok. Buralar <laughs> eşdeğer. Şuraları şöyle güçlendirelim. Güçlü olsunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, yediye yedi. Şuralarda şöyle çamur. Sese bak. <laughs> Tamam, şimdi bak. Bu merdivenler şöyle şöyle koymamız lazım. Ama böyle değil. Oyun, oyun böyle değil. Şuraları şöyle kapatıyoruz. Bak çok ince işçilik. Bak görüyor musun? Bu son yere koymayacaktık. Tamam. Aynı şeyi karşıya da yapıyoruz. Bak oyun. Oyun bak, beni çıldırtmak mı istiyorsun oyun? Bak başa gitti zaten. Tamam, şu son yere de şöyle tık koyduk. Ondan sonra bunun üstüne pistonları koyuyoruz. Bana bak piston. Hayır lan, böyle olmaması gerek. Dibinden şey olur bu sefer de. Lan bu nasıldı? Benim beynim yandı. <laughs> Farmı unuttum. Bir saniye. Hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tamam. <laughs> Ufak bir teknik arızadan sonra, teknik bir arızadan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey oldu, halledemedik. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle şuraya bir geçelim. Şuraya bir huni koymamız gerek. Tamam. Sonra şurayı toprakla bir kapatalım. Hayır lan, böyle olmaması gerekiyordu. Dur. Şunun üstte olması gerekiyordu. Tamam. Sandıklar da bir tık üstte o zaman. Tam, tam öğrenememişim ben şeyi. Ama bir şey olmaz. Şunu şöyle koyalım. Şu huniyi de. Hay Allah. Şu karşıdan koyalım o zaman. Tamam, kıralım. İlla kıracağız onu. Tamam. Sonra buraya şu merdivenlerden koyalım. Çık şöyle. Bir tık bir saatte uğraşıyoruz ama sorun yok, sorun yok. Acelemiz yok hiçbirimiz. <laughs> Şimdi hemen şöyle hızlı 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 birazcık. Tamam, şimdi hızlı olma vakti. Tamam, sonra, sonra ne yapıyoruz? Şuraları da şöyle kapatıyoruz. Ee, sonra şuralar bir blok koyuyoruz. Ama ondan önce şurası koymamız lazım. Şuraya bir tane daha sınırsız. Tamam. Ver, ver. Hemen, hemen şöyle şu karşı tarafı dolduralım.
Bunun üstünü kapatıyoruz. Sonra bunun üstüne pistonları koyuyoruz. Sonra pistonların üstüne gözlemciyi koyuyoruz. Orası şey olunca, büyüyünce oradaki şeyler bunlar tarafından kırılıyor. Bak şimdi bunlar şöyle, Allah, şunu kır hemen. Piston kardeş bir saniye. Sen bir gel şöyle. Tamam. Sonra şu gözlemciyi şöyle koyarsam ne tarafa bakıyor? Ters tarafa bakıyor. O zaman biz arkasına geçmemiz lazım. Şöyle geçtik mi? Allah cezanı. Aa, sinir bozucu bak. Çıldıracağım şimdi bak. Bağıracağım şimdi. Tamam. Gel buraya. Okey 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 okey. Ulan bak, bak, bir tane creeper gelir. Hemen uyuyayım geliyorum ben. Evet arkadaşlar, çok zor şartlar altında çalışıyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Bu emeğin karşısında bir like'ı çok görmeyin. Hemen alttan tık tık yapıp geliverin. Tamam, şimdi tekrar şöyle bir çıkalım üstüne şöyle. Şu arkasına bak- çıkmamız lazım değil mi? Hay Allah ya. Tamam. Lan. Heh, tamam. Tamam tamam, şu an istediğimiz gibi oldu. Ama dur, şunu kırmadan önce bizim bunun üstüne bir çıkmamız lazım. Ya ağaç bir git Allah aşkına. Ağaçlı farm yaptık resmen. Tamam, şuraları da şöyle bir kapadık. Tamam, şuraları da şöyle doldurduk mu? Ben şuradan bir çıkayım abi. Tamam. Ha, zaten buraya koymamız gerekiyormuş. Dur şimdi. <laughs> Tamam. İyi yapmışız. Boşuna koymamışız. Tamam, şimdi biz bunları koyduk buraya çünkü pistonlarla orayı bağladık. Gözlemcilerle pistonları bağladık. Fakirliğe bak, toprak koyuyoruz ya. Görüntü kirliliği yaratıyoruz şu an. Yapacak bir şey yok. Tık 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 tık. Tamam. Bakalım çalışıyor mu? Manyak iyi çalışıyor. Vaa, sinir bozucu. Allah, dur dur dur. Bir saniye, şu şeyi koymayı unuttuk. Vagon kardeş. Allah dur lan. Allah. Olmadı. <laughs> Dur. Lan iki tane mi koyabiliyoruz? Hay Allah. Lan şey de yok. Odun da yok. Şunu kırdık. Tamam. Şuraya da güçlendirdik.
Ben bunu üstüne koymak istiyorum. Kardeşim Allah Allah size ne ya? İster buraya koyarım. Ya ay Allah cezanı. Sen şuraya şunu koy. Şuraya şunu koy o zaman. Tamam. Şunları da Allah cezanı. Bütün farmın içinden geçtik şu anda. Olamaz. Olamaz. Hocam, hocam. Farmda kaza çıktı hocam. Hocam orayı nasıl düzelteceğiz? O hala hala çalışıyor. Boş ver o zaman. Burası da böyle kalsın. <laughs> Uf, benim sorunları halletme şekli. Manyak iyi oldu bu arada bak. Evet arkadaşlar bak, bu farmı hiçbir yerde göremezsiniz, tamam mı? Bu farmın adı samimiyet. Güzel bir farm yapacak olsaydık zaten burada olmazdık. Bak tak kırıyor. Lan şu vagon bir gitseydi la vagon. La ilerle la. Şunu ittir ya, şuna bir destek. Şş, arkadaşlar bir el atın şuna. Şu vagon. La oğlum bu niye ilerlemiyor? İlerlesene. Lan. Oğlum vagon ilerlememeyi yemin etmiş resmen. <laughs> Allah. Lan böyle olmaması gerekiyordu. Vagon. Oğlum niye ilerlemiyorsun lan? Evet arkadaşlar, sorunu hallettik. <laughs> Ben bunu ittiremedim. Şimdi buraya bir tık fazladan şey koyduk. Bir tane. Şimdi bakalım. Sorunsuz çalışıyorum bak. Lütfen artık çalışsın. Yoruldum artık. Bakalım. Tıkla aslanlar. Siz de şöyle. Hay Allah. Dur bir saniye. Tık. Tık. Siz de koyun. Helal lan size. Oğlum bak işte bak çalışıyor bak. Sorunsuz çalışıyor hem de. Artık şimdi kırdığımız her şeye, taşa, tuğlaya, hurdavata dikkat. Tamam bak dört tane oldu. Evet arkadaşlar. Bu mükemmel şaheseri yapmış <laughs> bulunmaktayız. Farmımız mükemmel. Har harikulade çalışıyor. Buraya bir ışıklandırmaya da ihtiyacı var. Onu da hallederiz. Evet arkadaşlar. O zaman bugünkü bu zorlu görevden alnımızın akıyla çıkmaya çalıştık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer videoda köylüleri getirmeye çalışacağız. Köy arayacağız. Köylüleri getireceğiz. Kendimize köy yapacağız. O zaman sekizinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.